Ee, Türkiye pazarının şöyle güzel bir tarafı var. Ee, biliyorsunuz Türkiye E M E A region'ının içerisinde yer alan ülkelerden bir tanesi. iki bin yirmi üçe kadar son üç yıldır Avrupa'da büyüyen tek pazar. Ee, bilgisayar pazarı olarak bahsediyorum. Buna notebook, desktop dahil. Son derece kuvvetli. Türkiye dışında üç yıldır büyüyen başka bir pazar yok. Geçen yıl pazarı bir nokta sekiz milyon adetle tamamladık. Toplam pazar bu. Notebook artı desktop. Bir hayli kuvvetli. Bu Türkiye'yi gerçekten bir üst lige taşıdı diyebilirim. Çünkü E M E A'nın içerisinde bakıldığı zaman e, hepimizin alışık olduğu İngiltere, Fransa, Almanya gibi pazarlar vardı. Devamında da işte İspanya, İtalya vesaire gelir. Türkiye hakikaten yukarıdaki üçlüye bayağı yaklaştı ve çok da iyi rakamlar üretmeye başladık. Pazarın enteresan trendleri var. Biz de bundan açıkçası hem yatırım yapıyoruz hem de desteklemeye çalışıyoruz. Bu sene bakıldığında hangisiydi? Şu. Pardon. Bu sene bakıldığında pazar çok gözükmüyor slaytlar, o yüzden özellikle okuyacağım. Ee, Ocak-Temmuz döneminde sekiz yüz seksen yedi bin adette geçen yıl rakam yapmış. Bu sene sekiz yüz elli sekiz bin adetlerde. Eksi üç nokta iki en tepede yazılı olan rakam. Gene hiç fena değil. Yani son üç yıldır büyüyen bir bilgisayar pazarının bu sene neredeyse böyle flat diyorlar ya, aynı hizada devam ediyor olması gene son derece kuvvetli gözüküyor bizim açımızdan. Ee, notebook pazarına baktığımızda notebook pazarı üç nokta iki demiştim hatırlarsanız, altı nokta yedi daraldı diye gözüküyor. Yani notebook bakıldığı zaman genel ortalamanın bir tık daha altında bir rakam üretmiş. Biz geçen yıl pazarda yetmiş bir nokta beştik. G F K datası tekrarlıyorum. Ee, rakiplerin durumları e, gene aşağıda yer alıyor. E, on altı nokta dokuz ve e, on durumunda notebook'ta. E, notebook biraz dalgalandı diyebiliriz ama gene notebook'un alt segmentlerine baktığımızda oyun pazarı bizim için bir hayli enteresan. Esasında Avrupa'dan e, farklılaştığımız en kritik noktaların başında geliyor. Geçen yıl Türkiye'de yanlış rakam hatırlamıyorsam altı yüz altmış bin adet oyun bilgisayarı satıldı. Yani bir nokta sekiz milyon içerisinde bir buçuk milyon notebook, onun içerisinde de altı yüz altmış bin adet oyun bilgisayarı. Bu altı yüz altmış bin adet Avrupa'da en yakın, en yakın rakibimizin neredeyse ikiye katlamış bir oyun pazarı veriyor bize. Son derece kuvvetli. Bunu özellikle size bilgi olarak vermek istiyorum çünkü sizlerin de işlemeniz bizim elimizi çok daha fazla Türkiye'ye yatırım getirmemiz açısından bizim elimizi kuvvetlendirecek bir durum. Aşırı kuvvetli bir oyun pazarımız var. Evet, genç nüfusumuz var, on altı milyon diye bir rakam kullanıyoruz. Gençler işte orta öğretim, ilkokul, üniversiteler vesaire ama Türkiye'de oyun pazarı, yani daha doğrusu son kullanıcının mağazaya girdiği zaman ilk sorusu, daha doğrusu satış danışmanı veya oyun oynar mısınız diye bir soru sorarsa ilk cevap şey, evet oynarım. Ve ona doğru da satın alma yaptıklarını görüyoruz.
Bir şey sorabilir miyim? G F K oyun bilgisayarını tanımlarken neye bakıyor? R T X ekran kartlamasına mı bakıyor yoksa ya da siz kendiniz mesela Core Ultra yedi yüz elli mi oyun bilgisayarı sayıyorsunuz, orada Durum nasıl oluyor?
Süper abi. Şöyle, e, bizim kendi Intel definition'ımızda, Intel tanımımızda esasında bu rakam daha yüksek. Çünkü biz H işlemcili, yani oyun segmenti için çıkardığımız H işlemcilerin hepsini oyun bilgisayarı olarak sayıyoruz. Ama örnek olarak işte markanın Asus'un H işlemcili bir Thin and Light bilgisayarı varsa ben Intel olarak oyun işlemcisi taktığım için onu oyun bilgisayarı olarak alıyorum. G F K'da H işlemci olacak, ekran kartları olacak. Ekran kartlarının listesi var. Tam koymadım ama G F K'da bununla alakalı bir slide var. Eğer isterseniz paylaşabilirim. G F K'dan da izin olarak. Ee, mutlaka makinenin üzerinde harici bir ekran kartı olacak. Onun da definition'ı var. Yani çok böyle pazardan düşen ekran kartlarını çıkarıyor ama pazarda bildiğimiz konvansiyonel bin altı yüz ellilerden başlayıp üç bin elliler, üç bin altmışlar, dört binler falan filan hepsi var. Bu onun rakamı. Açık söylemek gerekirse. Burada da bizim pazar payına bakıldığı zaman yetmiş sekiz buçuk. Esasında oyun pazarında çok daha iyi durumdayız. Türkiye'de güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. İki tane örnek göstermek istiyorum size müsaadenizle. Bunu bir başlatabilir miyiz? Perakendeciler
Patika boyunca tılsımları toplayarak ejderhayı yenmek ve ejderhanın yumurtasını almak. Yalnız ekran çok iyiymiş. Hemen sonrasında
Arkadaşından pas istiyorsun. Ceza sahasında kalecinin karşı karşıya geliyorsun. Topu alıyorsun ve... Acil geliyorsun. Etrafında cephaneli giriş topu. Herkesi teker teker
Senin görevin tüm oyunlarda en iyisi olmak, bizim görevimiz sana en iyi ekipmanları sağlamak. R O G Nebula H D R ekran ve performansla çığır açan Intel Core işlemcinin bir araya geldiği, MediaMarkt'ın deneyimiyle donatılmış Game Zone Game On turnuvasında en iyiler yarışıyor. Sen de en iyi oyun deneyimi için MediaMarkt'a gel, Intel Core işlemcili R O G oyuncu bilgisayarlarıyla yapabileceklerini keşfet.
Bu yayında başladık buna. Bunun altında esasında büyük bir turnuva var. Bu tarz etkinlikleri son üç yıldır bayağı gümbür gümbür yapıyoruz. Yani pazara derdimizi özellikle performans avantajımızı iyi anlattığımızı düşünüyorum bu işlerle. Bir reklamımız daha var, onu da izleyelim. Bu da geliyor, öyle söyleyeyim. Daha yayına başlamadı ama ilk siz görüyorsunuz diyelim. Yaptığımız yer.
Evet, evet, yes.
Soğuk kalan oyunu kazanır. on dördüncü nesil Intel Core işlemcili R O G oyun bilgisayarları güçlü sıvı metal soğutma teknolojisiyle teknolojinin vatanı, Vatan mağazaları ve vatan bilgisayar nokta com'da.
E, bu vesileyle tabii ki Asus ekibine de bence tam zamanı yani açık söylemek gerekirse bu işbirlikteliğinden dolayı teşekkür ederim. Bu sene hakikaten e, oyun segmentinde e, kuvvetli bir işbirlikteliği yaptık. E, bütün ekip, e, Erim başta olmak üzere, e, Amir olsun, Yavuz olsun, açık söylemek gerekirse Şahin olsun, e, bütün ekibin Serhat olsun, bütün ekibi tebrik ediyoruz. Kuvvetli sonuçlar ve bunlara bağlı kuvvetli turnuvalar diyelim. Son segment de bu pazar analizi. E, gene akıllarda kalabilir. Oyun bilgisayarı dışında kalan pazar diyelim buna da. Gene G F K datası. Thin and Light pazarı dedim. Bu segment bakıldığı zaman ortalama satış fiyatları bir tık daha aşağıda. Pazar sekiz nokta sekiz daralma. Yani pazar ortalaması şöyle çok kısa özetlemek gerekirse üç nokta iki daralma var. Gaming pazarında iki nokta sekizdi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, daha pazara göre daha iyi performans veren bir gaming. Bu Thin and Light dediğimiz segmentte biraz daha fazla daralma. O da bahsettiğim sebepten dolayı. Yani genelde Türkiye'deki son kullanıcı alışkanlıklarına bakıldığı zaman oyun bilgisayarı satın alma öncelikli bir e, tavır görüyoruz. Buradaki pazar payları da biz geçen yıla göre bu segmentte de yaklaşık bir nokta bir puan gibi bir pazar kazanmış durumdayız. Kendi adımıza güzel iş yaptığımızı düşünüyorum. Pazar daralan bir pazarda pazar kazanıyoruz açık söylemek gerekirse ama biz Türkiye'ye hala çok yoğun bir şekilde yatırım yapmaya devam ediyoruz. Biraz esasında yaptığımız yatırımın karşılığını almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o olarak algılayın lütfen.